Ekipleri sahada koronavirüsün izini sürüyor. Ekipler salgını kontrol altına alabilmek için gece gündüz çalışıyor. İşte şimdi ekranlarınıza o ekiplerden birini getiriyoruz.
Neyiniz oldu?
Sadece boğazım ağrıdı, o kadar.
Evet, tamam.
Hastalara o haberi verdiğimiz zamanki tepkileri çok farklı oluyordu. Ağlayanlar oluyordu. Onları sakinleştirmeye çalışıyorduk. Ve biz onlarla birlikte üzülüyorduk.
Geldiğimde biz zaten pik yapmış durumdaydı. Bayağı bir bir, bir buçuk ay yoğun çalıştık, hiç dinlenmeden. Sonra yavaş yavaş azalmaya başladı.
Filyasyon ekipleri kar, kış, soğuk demeden canla başla vatandaşların sağlığı için emek veriyor. Ekipler koronavirüs olanların temaslı olduğu kişilerin belirlenmesi amacıyla ülke genelinde aralıksız çalışıyor. Ekipler Ankara'nın Kızılcahamam ilçesine bağlı köylerde hastalığa yakalananlara ilaçlarını ulaştırıyor, vatandaşlara yapılması gerekenleri anlatıyor. Ekipler test ve kontrolleri yapıyor, vatandaşlara uyarılarda bulunuyor.
Kaç kişi yaşıyorsunuz evde?
Bir de torunu var işte. Anam, babam.
Ateşin, ishalin var mı?
Yok.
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 Peki senin kronik bir rahatsızlığın var mı? Şeker, kolesterol, şey...
Filyasyon ekiplerinin görevi bununla da bitmiyor. Koronavirüs tanısı konulan kişilerle görüşenlerin belirlenmesi için ekipler özveriyle çalışıyor.
Temaslı olduğunuz için sizden de test alınacak. Babaannenizden dolayı temaslısınız. Test sonucunuza göre e, ekip arkadaşlar size yardımcı olacak.
Salgının atlatılması için tedbirlere sıkı bir şekilde uyulması gerekiyor.
Sadece sağlıkçı olarak değil de kenetlenmemiz lazım, uymamız lazım, sosyal mesafeye, hijyene. Tek kişinin yapabileceği bir şey değil bu. Toplumca yapılacak, yapılacak bir şey olduğuna inanıyorum ben.